Merhabalar Çağla Hanım.
Merhaba.
Bugün sizinle 3 seanslık işlem sürecimizin ikinci seansını gerçekleştirdik. Başladığımızda akne, akne lekesi ve renk tonu eşitsizliği şikayetleriniz vardı. Cildinizdeki değişimi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben buraya ilk geldiğim zaman cildimde çok fazla koyu lekeler vardı. Çok fazla akne lekesi, sivilce, sivilce patlatma izleri, siyah nokta çok fazla vardı. Ve hiçbirinden memnun değildim. Hani hepsi beni aynaya baktığımda çok mutsuz ediyordu. Yani dışarıya çıkmak bile istemiyordum diyebilirim. Şu anki sürecimden çok memnunum. İyi ilerliyorum.
MoonQueen olarak en çok hangi yönümüzü beğendiniz?
En çok hangi yönünüzü beğendim? İçeri girdiğimde herkes güler yüzle ve mutlu karşılıyordu. Yani kimsenin suratını asık görmedim buradayken.
Deneyimlerinizi paylaşmak isteseydiniz bunu gelecek olan kişilere nasıl aktarırdınız?
Buraya gelirken ben de çok tereddüt etmiştim. Hani korkarak gelmiştim ama hani gelecek olan kişilere şunu söyleyebilirim. Hani korkmadan gelsinler, bir konuşsunlar, en azından içleri rahat etsin. Çünkü yani %100 sonuç alacaklarına garanti verebilirim. Çünkü gerçekten insan değişiyor. Yani benim de yıllardır hani geçmeyen izlerim vardı ve onlar bile geçtiyse bence her leke geçer diye düşünüyorum.